Hepinize merhaba arkadaşlar. Kankalar Oyunda'nın MİNECRAFT DUNGEONS serisinin yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bugün yanımda Tuğrul var. Bugün Tuğrul'la ikimiz oynayacağız.
İsmail yok bugün.
Bugün çöl Evet, İsmail bugün aramızda yok.
Bir takım aksaklıklardan dolayı.
Bugün bir çöl tapınağına başlıyoruz. Bakalım çöl tapınağında bizi neler karşılayacak. Oğlum bu halı çekmiş lan adamlar.
Oğlum biz çöl tapınağındayız bu. Ne kadar güzel sular lan burada. Umut baksana makineli tüfek gibi tarıyorum.
Kanka bunlar işini biliyor ya. Bu çöldekiler var ya, çöldekiler.
Oho. Umut sana bir sürprizim var bak ben ne yapacağım şimdi.
Arkadaşlar geçen oyun enchant puanımı kullanmamışım. Zırhıma şöyle bir şey bastım. Ben gidince arkamdan şey veriyor.
Oha Umut o ne öyle?
Kanka o kitap var ya. Kitap diyorum şey.
Aa bende de var o.
Lazer lazer.
Ben de kullanmadım onu ben. Kullanayım onu ya.
Kanka
Umut her yere gidelim ya. Her yere gidelim.
ilk şunu bu tarafa halledelim ya.
Aa stun yedim. Oğlum siz kim stun kim lan bana?
Kalabalıklar ha.
Oğlum fena.
Gelin lan buraya. Dur gene level alıyorsun Tuğrul ha.
Oğlum gene iyiyim kardeşim.
Ben de aldım. Dur bakayım şu şeyimi üçleyebiliyor muyum? Aha üçledim lan ateşi.
Oğlum ben şaka gibi geziyorum. Şuna bak bıçaklı bıçıklarım da var.
Of of of. Burada bir şey yok. Hadi gidelim yolumuza. Tuğ şunu basınca ne oluyor ya?
Ya,
Ben basıyorum bunu ama.
kanka ya bizi güçlendiriyor, buff veriyor ya da kalkan işte yani. İki şekilde de güçleniyoruz.
Protection diyor.
O zaman kalkan.
Koruma diyor ama nasıl koruma işte anlamadım ya.
Ya Umut sen takma bak kafana böyle şeyler.
Merak ettim ya.
Umut stunlıyorum lan.
Sen fena bir şeysin ya. Aa takıldık lan ikimiz de. <laughs> Bak bak bu kışkırtıyorum kanka ben onları. Benim okun şeyi var enchant.
Birbirlerine mi saldırıyorlar?
He, dost ateşi açıyor. <laughs> Ananı avradını ne yapıyor?
Bir şey diyeceğim. Her yeri gezelim ha. Unutma.
Gezelim ya. Okları alma da benim de okum yok ya. Sen
Kanka ben tarıyorum ya çok iyi.
oğlum 360 tane okun var, benim 60 tane var. Aa, Golden Key almamız lazım. Gene mi o yürüyen?
Evet.
Ananı avradını. Kapı vurdu bana.
Golden Key. Neredesin Golden Key? Oğlum benim orada gene çıkacak bak. Aa çıkmadı lan. Şuna tıkladık.
Anam.
Aa Golden Key.
Aa bak burada. Aa
Şunları öldürelim önce. Aa bir şey ışık. Anam bu kim? Oğlum zırhlı geldi Tuğrul, biz bunu kaldırıyorduk, hatırlıyor musun? Aa bak bak bak.
evet kaldıralım.
Bunları kaldırıyorduk.
Aa Umut kalkmış lan.
Bu ikili ananı avradını çok iyi.
Şuradan hızlı geç.
Lan şey kaçıyor. Gel buraya. Aldım, yürü.
İbne ya. İbne nasıl kaçıyor?
Arkamızdan şeyler doğdu lan, kaç kaç kaç. Şunu şuraya soktum ya.
Bak haritada açmadığımız yer var mı? Gidelim mi?
Şu an yok, şu an full gidiyoruz gel. Ya tuzaklar ne aga böyle bu tuzak.
Bu ne? Bu nedir?
Bura ne? Bak bak arkada benim yarasa çalışıyor, bak benim yarasa.
Eyvah yarası. Gel.
Yarasa kral ya. Hop geliyor. Şuna nefret ettim şundan. Oha.
Ana bıçkı var lan burada.
Döner bıçağı var lan. Şimdi bak buradan bir geçiş var. Gel bir geçelim bakalım.
Buraya bakalım. Burada ne var? Burada bir şey yok.
Bir şey yok. Şuradan bir geçelim ya, merak.
Oradan devam et diyor ama biz buraya bir bakalım.
Aha. Sağdan mı soldan mı Tuğrul?
Bence buradan.
<laughs> İkimiz farklı yerlerdeyiz. Ama buluşacağız galiba.
Oğlum ben herkesi stunlıyorum. Bana hiçbir şey yapamıyorlar. Benim kar topu herkes stunlıyor.
Ama güzel bir kılıç lazım. Bunda şey yok arkada. Kanka şurayı açtık mı şurayı? Tuğrul ikinci şeye bastı. Koruma. Hop. Güzel. Zümrütümüz bayağı az. Aa bu ne Tuğrul? Şuna bak şuna. Şuna bak baba.
Ne lan?
Oo şey falan atıyor. Büyü müyü atıyor ya.
Umut gel aynı yerden gidelim.
Ama orayı açalım bir ya. Orayı açılmamış. Aha. Aa burada bir şey açıldı. Açtı.
Ana bir tane. O Umut bir tane böyle zikzaklı kılıç geldi.
Sana kılıç geldi.
Oha bu ruh kullanıyor kanka. Bak elime bak.
Gel.
Elime bak elime.
O ne lan, şey gibi tutuyorsun onu.
Oğlum bu ruh kullanıyor kanka. Ruh yazıyordu üstünde.
Şöyle gidelim, gel bakayım.
Birine vuram şunda nasıl vuruyor bakacağım.
Oha, <laughs> oha büyüklüğüne bak okun. Ne kadar uzaktan atarsan o kadar büyüyor.
Dur dur. Umut. Umut.
Kaç vuruyorsun lan?
Alan hasarı 85 vuruyor.
Oha.
Shen gibi lan.
İyiymiş iyiymiş, gel.
Ulan hep de LoL'e gönderme yapıyorsun.
Sen var ya.
Ben bitmişim ya.
Sen bitmişsin var ya.
O zaman bitmemin şerefine bir Velkoz ultisi yok mu?
Ya bak yeter ama. Burada Minecraft oynuyoruz. Bunu da açtık. Biz ne yapacağız şimdi ben anlamadım.
Oğlum bu temple çok karışık ya.
Ananı avradım. No, aa şuraya yol mu açtık?
Ya ama Umut ben hızlı bıçkılarımı istiyorum ya. Bunu sonra bakarım ben buna. Ben hızlı bıçkılarımı istiyorum.
Oğlum biz ne açtık ben anlamadım ki.
Kanka bilmiyorum. Bir haritaya baksana.
Ha bakıyorum hep burada bir şey yok. İki tane şey açtık.
Geri mi döneceğiz acaba?
Kanka burada bir şey açtık. Bir ödül bir şey almamız lazım değil mi burada?
Bilmem.
Kapı bir şey açılması lazım değil mi? Oraya git bakayım, orada ne var? Bir şey yok orada.
Oğlum.
Bunu açtık aga.
Buraya baksana.
Bak oraya girdik. Şuradaki kitapla New Location diyor ama geçemiyoruz.
Kanka ben şuradan böyle atlasam falan.
Yok ya, atlamakla geçemiyoruz.
Aa bak altta bak ne var bak altta plaka var. Buraya geçeceğiz.
Nerede?
Bak altta bir bu yükselecek buraya köprü olacak. Onu açmamız lazım.
Açtık ama iki tane, başka yok.
Belki de açmadık.
Açtık yol mu? Aha bir bu var, bir de öbür taraftaki var.
Kanka onun açılması lazım.
Allah Allah. Neyse ya çıkalım bakalım. Burada yok değil mi?
Oğlum dur şurayı açalım oğlum.
Oğlum burada varmış ya.
Ya Umut ya.
Açıldı mı? Açıldı bak. Level. Aa gizli yer açtı.
Level an aa şey ara level çıktı kanka.
Bölüm. Aynen.
Lan ben buradan çıkamıyorum. Heh.
Gel gel haydi.
Umut ben bir ayakkabıyı saldım hemen benden hızlı git tamam mı?
Sen niye saldın ayakkabıyı? Gel hadi gel.
Oğlum iki tane kitap kullanıyorum.
Ben iki kitap kullanmıyorum. Bir tane şunu kullanıyorum. İkimize bir şey basıyor. Ne basıyor anlamıyorum. Aha Enderman var. Gel lan buraya gel. Gel arkama da bir yansın da bir gel gel gel.
Bak stunladım bak. Ne?
Tamam mı? Bayağı vurdu oğlum. Aa bayağı Ender çıktı lan. Aha Glaive diye bir kılıç çıktı. 21. 465. Vurul. Bizim şeyin büyüsüz hali çıktı ama daha fazla vuruyor. Bunun bak.
Oğlum ben niye sıkışıyorum böyle yerlerde?
Oha Grain Armor. Demir armor çıkarttı sendekinden. Kaçmış? 22. 105 can. Soğuk gri. Aa.
Umut Umut burada çok fena şeyler var.
İskelet çıkartmışım lan, iskelet zırhı. Lan bura ne yanıyor bura? Tuğrul bak bak. Daha fazla ruh topluyorum artık. İskelet zırhı çıkarttım.
Ay senin hak.
Ama ben büyüleri şeylerimi öbürküne basmıştım. Neyse onu ayarlarız şey.
Şimdilik onu kullan oğlum.
Evet, yarasayı kullanalım ya. Yarasa değil. Ekmek. Bu ne oğlum ya? Ananı avradım. Döner bıçağı kesti beni. Buralarda bir şey yok mu? Aa, bura parlıyor.
Haritaya bak, her yere gittik mi?
Gel bakayım şöyle gel. Oyun bu tarafa götürüyormuş zaten. Gel önce bu tarafları geçelim.
Oy Umut.
Aa, chest gösteriyor şurada. Açmamışız bir tane chest. Geldiğimiz yerde chest unutmuşuz herhalde Tuğrul. Aynen. Gidelim de chest alalım ya chest.
Chest önemli kardeşim.
Ta geri dönüyoruz ama yapacak bir şey yok.
Oğlum ne kadar geride?
Kanka şuradan da gideceğiz. Map'te görmüyor musun chest yazısını?
Ben map'e bakmıyorum. Sen map'çisin kardeşim.
Girdiğimiz yeri göstermiyorsun değil mi? Aha aha şurada. TNT çıktı al. Al işte. TNT'yi al lan.
Nerede?
Suda.
Yo, gözükmüyor.
Bak.
Aa, göremedim.
Gel hızlıdan gidelim hadi ya. Zaman kaybettik ama yapacak bir şey yok.
Ben İsmail yokken sen kötü yere atmazsın. Sen İsmail'e biraz kinlendin sanki, o yüzden atıyordun.
Çaktırma çaktırma.
Sana güveniyoruz Umut.
Döner bıçaklarına dikkat et. Fena can yakıyorlar ha.
Oğlum bana şey vurdu.
Oğlum bir de döner bıçağı beni bekliyor ha. Şerefsiz döner bıçağı. Oğlum buradan gidiş var, bir de bura var daha buraya.
Oğlum ben bayağı dümdüz yürüyorum, vurmuyor.
Bir şeye bastım lan ben burada. Anam. Tuzak şeyleriymiş yerdekiler. Şurada bir şey yok mu?
Oğlum her yerde tuzak var lan.
Bura.
Ay yanlışlıkla kitap bastım.
Anam çok az canım kaldı. Oğlum gel gel gidelim şuradan. Gel gel. Yoksa tuzak tuzak.
Oğlum bıçaklar kesiyor.
Tuzaklara öleceğiz ha. Gel ikimize şey bas.
Bu ne?
Koruma bastım. Şurada bir şey var mı? Şey, aa, gene tuzaklar var bak. Aa, geliyor. Geliyor.
Ya yine o adam, Allah'ım adam mıdır? Transseksüel midir belli değil.
Nerede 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 geliyorlar. Solladım aşağı. Geliyorlar mı? Geliyor. Bastım ikimize şey.
Nerede lan?
Lan şey ışınlanıyor ha. Büyücü.
Oğlum benim zırhıma bastığım şey çok iyi lan. Her şey stunlıyor.
Oh, baya bir iyi yay çıktı.
<laughs> Öldü.
İyiymiş öyle. Ekmek, ekmek yok mu ekmek?
İyi baya. Umut ehmeye yedim ya.
Enderman var. Geliyor.
Oğlum bu Enderman ya senin var ya anan.
Ya. Oğlum buraya niye gelmedi? Yakacaktım onu.
Senin anan.
Senin ben var ya. Canım az bir de bak vurursa ölürüm ya.
Umut para ibni Umut.
Hadi daha öyle artık. Gene şey çıktı lan.
Aa.
İskelet zırhı.
Sırf zaman kaybı biliyor musun? Hasar da vurmuyor.
Bir tane ninja zırhı çıktı. Ninja.
Aa o bana çıkan kılıçtan bir tane daha çıktı. 24 vuruyor.
Bana da iskelet zırhından çıktı bir tane daha.
24 gücünde. Oğlum o 85 vuruyordu, bu kaç vuruyor acaba?
Ay can gitti, can bitti can.
Ben hep can basacağım diye şu kitaba basıyorum.
Can var mı can?
Umut bu ne?
Boss geldi, eyvah sıçtık. Benim canım yok.
Öldü ama.
Boss değil miydi oğlum bu? Bu nesin sen lan? Koruyucu falan herhalde.
Bilmiyorum ki.
Oğlum bu ne? Dur orayı yargıladım bu arada. Ha gene iskelet zırhı geldi.
Oğlum bu benim kitap basıyorum duruyor yani. Ne kadar ruh toplarsan o kadar mı uzun duruyor acaba?
Olabilir. Bu benim can bir ya, arkadan oynuyor. Kanka bu tarafa bir geçseydik yani. Gitme hemen.
Tamam geliyorum bir dakika.
Oo bura bayağı uzun boş bir yer ama.
Burada Emerald düştü bu arada.
Bam bam. Bura bayağı kalabalık olacak şey.
Oğlum şu oku atarken kendimi Vayne gibi hissediyorum.
Lan ben ne oldum şey var. Buraya yeter. Abarttı.
<laughs>
Aa bak bak chest varmış, iyi ki gelmişiz. Gene ninja zırhı çıktı. Abi bana artık silah çıkabilir mi ya?
Ya ben de ninja zırhı istiyorum. Benim bir ninja zırhım yok.
Ninja zırhı güzel değil. Kullanmıyorum.
Oha burada armor çıktı lan. Dikkat armor aldım.
Nereden geçiyorduk lan? Ha burada. Ha burada zümrütler var.
Umut beni bekleyeceğim kardeşim.
Bu boss'a ne zaman gideceğiz? Aa Tuğrul sendeki kılıçtan çıktı. Yamuk kılıç 18.
Kanka bak onu bir at, onu bir at nasıl vuruyor bak bir kullan. Şunlara bir vur.
72 vuruyor. Oha.
Alan hasarı 85 vuruyor.
Tuğrul. Bu yukarıda şeyler var. Yukarı gel. Emerald şeyleri var burada.
Sen neredesin oğlum?
O bayağı var lan. 3 tane emerald şeyi var. Gel aga. Gel okçu. Aha 157 vurdum lan okçuya.
Umut ben buradan bunların tepesine mi atlasak? Burada bir şey var mı? Umut buradan devam ediyor lan.
Aa, yukarıda bir şey yok ya. Gidiyor mu? Nereye gidiyor? Bir şey var mı orada, bak bak.
Ediyordu. İndim aşağı. Ha buradan çıkılabiliyor.
Bir de öbür taraf var, öbür tarafa da çıkalım. Şu taraf, aa burada şey var. Emerald gel Tuğrul. Gelin lan buraya.
Umut haritaya bir baksana, her yere gidiyoruz mu?
Kanka bakacağım da savaşıyorum ya. Öleceğim lan şerefsiz. Şular. Bak TNT var.
Burada da Emerald var.
Niye kitap bastın lan?
Yanlışlıkla basıyorum.
Kanka öbür tarafta chest varmış, almamışız Tuğrul. O senin yukarı çıktığın yerde. Buradan mı gidiliyor? Map'e bak. Chest gösteriyor aşağıda. Suyun içinde mi yine? Aynen suyun içinde. Haydi devam gel. Devam ki. Şu zümrütleri de alayım da boşa gitmesinler ya. Tuzak var gibi hissediyorum burada ama. New object. Aha bir şey yapacağız.
Aa sessizlik oldu.
Abi. Bir şey gelecek şimdi. Aha kapı kapalı, boss gelecek. Tuğrul TNT'm var kanka bak. Haberin olsun. Aha. Aha doğuyor. Vallahi doğuyor. Bak bak kalkıyor reis.
Hocam. Hocam barış yapabiliriz hocam.
Ananı avradını.
<gasps>
Tuğrul saldım. Bak bak lavuk orada.
Umut çok vuruyor lan bu.
Oha. Of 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 içinden geçtim benim. Hala bitmedi, hala bitmedi şeyi. Öldürdüm ben onu.
Umut kaç tane ruh topladı?
Ananı avradını ne yaptım ben? Tuğrul.
Umut kaç tane ruh topladı?
Tuğrul Witcher armoru geldi. Witcher oldum.
Umut kaç tane topladı?
Kanka fullmuş benim barım. Hiç kullanmadım ben. Bir koydum.
Umut ağzına sıçayım.
<laughs> Allah'tan kitap vardı. Olmasa sıçmıştık. Kitap diyor.
Oğlum tek yedi lan. Koskocaman boss.
Boss moss sökmez bize kardeş.
Oğlum bir şey diyeceğim de o boss değil galiba. Devam ediyor.
Ben niye ok atamıyorum?
Oğlum şu oklara bak bak tarıyorum şu an.
Aga bildiğim boss'tu yani kanka, o da boss değil.
Umut o boss değilmiş kanka büyük ihtimalle.
Enderman geliyor, Enderman geliyor. Aga nasıl boss değil o ya?
Oğlum devam ediyor.
Nerede Enderman?
Aa burada.
Gel buraya gel.
Bize can şeyi bastım. Enderman nerede ya?
Neredesin lan?
Aa kaçtı.
Aa burada burada.
Yan bakayım sen gel gel. Öl artık be. Ne uğraştırdın Enderman ya.
Ana sen ne kadar kahpe bir şey oldun.
Oha, Purple Storm yay düştü. Değişik bir şey düştü.
Umut, Umut ben kullanmayacağım lan.
Nasıl?
Ben de sonda kullan.
<laughs> Bunu ben fulllemişim. Hiç haberim yoktu ki benim fullediğim. Şöyle bakayım. Aa bitti Tuğrul.
Değil mi?
Aynen. Oğlum çok güzeldi
The
Ya.
lan.
Necromancer's staff is destroyed.
Oğlum çok güzeldi bu bölüm.
Once again, the
Çok eğlendim.
Uf, çok fenaydı.
Arch-Illager is thwarted.
Nasıl boss'u ışınladım ama <laughs> içinden geçtim.
Oğlum o manyak. Güzel bir bölüm oldu ha.
Bence de. %98'ini öldürmüşüz. Chest. Aa açmamışım birkaç chest. Aa, olsun. Sağlık olsun.
Oğlum
Aa 23'lük ayakkabı çıktı lan.
bana quiver çıktı bak. Umut o okun şeyi quiver olanı bak. Bak Umut.
Kanka bana da mor bir ok çıktı 23.
Aa, aa oğlum buna da ruh oğlum artık her şey ruhla ha.
Bu ne kanka, bana mor bir ok geldi. Ne yapıyor bu? E kanka morsun da bir şey yapmıyor. Sen ne bir tane?
Kardeşim morsan morluğunu bil yani.
Benim sarım 14 puan olan sarım senden fazla vuruyor ama. Fire Rate. Purple Legendary Bow Pex Powerful Punch. Fire Rate diyor. Yapıyor mu diyor. Ne diyor o? Ben hiçbir şey yapmıyor. Kral sen bizi çözememişsin. Sen git. Sen git. Sen git. Sen de git.
Umut, Umut bak şimdi Umut.
Sen zaten git. Niye duruyorsun ki sen?
Umut bak bu ne Umut? Arkamdan gelen şey ne Umut?
Kanka bir dakika bakıyorum.
Umut bu ne Umut? Umut bak ninja zırhı giydim kanka.
Ne geliyor lan arkandan? Aa sen de benden almışsın. Benim şeyimden.
Eyvah.
Oğlum bak ben şimdi bunu bozduruyorum. Salvage. Ver bana 6 tane şeyimi. Bunu giyiyorum. Buna item düşürme var. Adam kızdırma var. Arkamdan ateş çıkartma var. Aa Tuğrul senin kartopundan var lan. Bence bir ateş basıp. Aa ateşi basmasam mıydım? Aa keşke buna item düşürme mi bassaydım? Food yemek düşürme var. Tavuk ne lan? Full HP. Range ve damage arttırıyormuş. Sal ya. Kartopu daha iyi.
Umut.
2-2 yaptım kanka bak.
Oğlum ben bu acaba Shen'in kılıcını kullansam mı?
Tuğrul suratıma baksana Tuğrul. Tuğrul suratıma bak. Morum lan ben, niye morum?
Oğlum sen artık bizden değilsin.
Ben açtım artık ya. Bu ne?
Ya sen.
Zincir. Ruh.
Ruh İstersen
Ya ben bunu salveleyeceğim ya. Buna gerek yok hocam.
ruh koydum. Bakayım ne yapıyor ruh. Ruh mu düşürdü? Oo Tuğrul 413 şeyim olmuş lan benim. Gel.
Neyin kanka?
Zümrütüm. Al işte borazan geldi.
Ya bir açılmışımız yok mu be?
Kanka açtım da bok çıktı ya. Bendeki şey kitap vardı ya 18'di bu 19. 209 vuruyor. Şunu sat. 120 can 117 can 31 vuruyor.
Ya abi ben şeyden açacağım ya. Bir tane bundan açayım. Yine aynı boktan geldi.
Aurora diyor ama Life Aurora diyor.
Sen gel. Uf.
Aga purple diyorsun da aga. Oo bir dahakinde ben buna basabilirim de damage'i az ya. Bunun daha fazla damage. Bunda kas. Tuğrul hadi bu bölümünde burada sonuna gelelim.
Onunla gelelim. Tekrardan unutmayın açıklama kısmındaki Discord adresimize uğramaya.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve zili açmayı unutmayalım arkadaşlar. Açıklama kısmında Discord var. Discord'umuzun adresi. Discord'a gelip bizle sohbet edebilirsiniz. Arada oyunlar oynayabiliriz. Bekliyoruz hepinizi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.